Fernando Muslera, Galatasaray'a veda etti. Galatasaray'ın Uruguaylı kalecisi Fernando Muslera, yaptığı açıklamada Galatasaray'a veda edeceğini açıkladı. Muslera açıklamayı yaparken gözyaşlarını tutamadı. Galatasaray'ın yıllardır kalesini koruyan Fernando Muslera, vedaya hazırlanıyor. Tecrübeli kaleci, son olarak Sarı Kırmızılı Kulübün Başkanı Dursun Özbek ile basın toplantısında açıklamalarda bulundu. Sarı Kırmızılıların Uruguaylı file bekçisi, bugün Rams Park'taki basın toplantısında Sarı Kırmızılı Kulübe veda ettiğini duyurdu. Gözyaşlarını tutamadı, "Galatasaray'da son maçıma çıkacağım. Muslera, Başakşehir son maçım olacak. Gurur duyduğum 14 seneden sonra herkese teşekkür ediyorum. Cuma günü son maçıma çıkacağım. Son dakikalarımı oynayacağım," dedi. Konuşurken duygusal anlar yaşayan Muslera'nın gözyaşlarına hakim olamadığı görüldü. Hayatımın en doğru kararıydı. Muslera, açıklamasında ayrıca şu ifadeleri kullandı: "Beni buraya getiren Daniel Fonseca'ya, Fatih Terim'e, Taffarel'e teşekkür ederim. Hayatımın en doğru kararıydı. Bu ülkeye tek başıma geldim ama şimdi ailemle birlikte dönüyorum. Çok büyük oyuncular ve teknik adamlarla 14 sene geçirdim. Çok büyük oyuncular ve çok büyük teknik adamlarla 14 sene geçirdim. Başkanımıza teşekkür ederim, çok iyi teklifleri kalmam için kabul etmedi. Benim için bir ağabey. Okan Buruk'a teşekkür ederim, çok iyi bir teknik adam. Türkiye'nin en iyisi olduğunu gösterdi. Hayatımın sonuna kadar Galatasaray'ın bir parçası olacağım. Çok duygusal bir an, 14 sene aynı kulüpte olma ve her şeyi vermeye çalışmak. Bu çok az bir oyuncunun söyleyebileceği bir şey. Basına teşekkür ederim. Her rakibimize ve başkanlarına teşekkür ederim. Florya'da ve Kemerburgaz'da çalışan herkese teşekkürler. Fadıl Hoca'ya teşekkürler. Unuttuğum insanlar varsa özür dilerim, çok duygusal bir an. Bu seneki takım arkadaşlarıma da ayrıca teşekkür ederim. 25. şampiyonluğu ve 5. yıldızı kazandık. Yönetime de teşekkürler. Hayatımın oyuncu olarak bir dönemi kapanıyor ama hayatımın sonuna kadar Galatasaray'ın bir parçası olacağım. Galatasaray'da benim bir parçam olacak. Türkiye benim ikinci ülkem. Taraftarlarımıza 14 sene için sevgi, saygı ve mutluluk verdiler. İyi ve kötü günümde yanımda oldular. Dünyanın en büyük kulübünün taraftarısınız. Bu kulübü bırakmayın ve hep yanında olun. Futbolu bırakmıyorum, oynamaya devam edeceğim.
Başkanımla konuştuk, futbolu tamamen bırakmıyorum, oynamaya devam edeceğim. Memleketime ve aileme yakın bir yerde olacağım. Babama ve kız kardeşime yakın olacağım. Türkiye benim ikinci ülkem.